Merhabalar, Hamarat TV'den parça çikolatalı kek tarifi. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 1 su bardağı süt, 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, 1 su bardağı toz şeker, 80 gram bitter çikolata, 2,5-3 su bardağı kadar un, 3 adet yumurta, 1 yemek kaşığı kakao, 1 paket şekerli vanilin, 1 paket hamur kabartma tozu. Mikser kabına aldığımız yumurtalarımızın üzerine toz şekerimizi alıyoruz ve mikserle 5 dakika kadar çırpıyoruz. Üzerine sıvı yağını alıyoruz. Sütümüzü alıyoruz. Kakaomuzu ekleyip tekrar çırpıyoruz. Unumuzu ekliyoruz. Şekerli vanilin ve hamur kabartma tozunu ekliyoruz. Unumuzu eliyoruz. Kaşığımızla hamurumuzu söndürmeden iyice karıştırıyoruz. Hazırladığımız kek hamurunun üzerine parçalara ayırdığımız çikolatamızı ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Kekimizin piştikten sonra daha rahat çıkabilmesi için kalıbımızı yağlayıp unladık. Üzerine hazırladığımız kek hamurunu aktarıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 30-35 dakikada pişiriyoruz. Kekimiz pişti. Parça çikolatalı kekimiz sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.